Prozi Batucuğum. Benim niye dolabımda hiçbir şey yok lan? Yine bomboş.
Biz garibanız abi biz. İzlenmeyen yayıncı.
Biz böyleyiz ya. Biz de ya. Oyun oynamayı mı özledin?
İşte onlar
E yavrum geçen gün akşam aradın beni görüntülü. Ben sana dedim çıkarayım oynayacaksan. Yok dedin komutan geliyor bilmem ne. Yani oyun oynayacaksan çıkarayım dedim seni şeyden. Askeriyede.
Çavuş geliyor tokatlayın.
Evet. Paralı mı çünkü? Oğlum Batu zengin ondan kaynaklı.
Ben zengin miyim abi? Bunların hepsi beleşe geldi.
Bilmiyorum öyle diyor.
Yalan.
Ne?
Hüseyin öyle diyor.
Oo Hüseyin abi. <laughs> Hüseyin abi bizden zengin.
Aha.
Benim ağzım açlıktan kokuyor.
Kalorili kavşağa mı atlıyorsun? Yavşağa mı? Yo. Eğik evlere mi?
İyi ki evlat kalesi abi.
Ben şu an fare ayarlarını arıyorum ya.
Benim hala bilgisayarın açılmasını bekliyorum.
Nasıl ya?
Benim bilgisayarım çok yavaş abi.
Biz atladık.
Ben sonradan geleceğim abi.
Yani ben atladım. Ne demek ilgini çekmiyor lan? Ya şerefsiz.
Abi nereye atladın ya?
Buraya atlamıyoruz mu oğlum?
Ama biz Batu'yla biraz daha geriden geliyoruz abi.
Biz öldük mü yani?
Biz biraz bir nebze.
Onun avradını bu.
Batu solumuza adamlar iniyor.
Abi vallahi ben şu eğik evlere yaklaşayım bir biraz.
Oo sen benden de uzaksın. Ben senden daha uzağım.
İnişimizi tamamladık. Oo.
Neredesiniz lan? Şeyden, muhafızlardan silah çaldım amına. <laughs> Var mı burada adam? İnen var mı buraya?
Vardı abi.
Bu Müslüman mı lan?
Ha. Kasma durdu. Allah.
Ben şu an iki yayını birden izlediğim için oyun takılıyor arada.
Burada balık oltası var.
Ha git tavuk ya.
3 kişi arasında kaldım.
Ona avradını sağlık.
Biri yattı.
Neredeler ya?
Abi kalkan yok, bir şey yok. Ben de vallahi.
Tamam abi, birini yatırdım.
Kalkan yok mu?
Aha.
Bende de kalkan yok.
Oy.
Kalkanlar devrede değil miydi oğlum? Ne?
Yok abi kalkan bulamadım ya o.
Oyunun optimizasyonu iyi. Ya şu an için iyi görünüyor. Bana sıkan var lan.
Ezel abi arkanda abi, arkanda abi, sana dönüyor.
Yer yanıyor ha. Nerede lan bu adamlar?
Ha, bakıyor. Hadi yine kurtuldunuz.
Hı.
Zıpkını buldum.
<laughs>
Aynen lan, zıpkını var daha onun.
Abi bana kalkan atlayacağım da kimsede kalkan yokmuş.
İşte daha kimse de yok.
Yani kimse daha kaldıramamış yavrum ya. Koruyucu taarruz tüfeği.
Bu ne lan?
Çıkarsa burada.
Ha.
Vallahi ben bu oyunu biliyorum ha. Ben bu oyunu bilmesem burada olmazdım bugün.
Nerede olurdum bugün?
Helal olsun.
Ne bileyim abi.
Ben indim. Tekocuğum hoş geldin yavrum. İyiyim, sen nasılsın?
İsteyen varsa. Aa.
Sniper istiyorum.
Paskalya yumurta zamanı mı geldi ya? Bunlar ne?
Kimin yumurtası?
Yani ya, bu arada yakınız sanırım.
<clears throat>
Aha.
Ezel abi nerede bu? <clears throat> Ezel abi nerede?
Buradayım.
Hala Ezel abi göremem.
Aha. Gemiye uçtum.
Ezel abi bak yukarıda bak.
O ne ya? Ha.
Gemiye uçtum, gemiye.
Beni at beni. Beni at. Lan çık şunun içinden ben <laughs> geçeyim var ya.
Yukarıda fight var.
Nerede yukarıda fight var? Tam ne tarafta?
Fight'ta abin var. 51 X-Bow.
Bir Ezel abinin yanında toplanalım.
Yavrum LoL turnuvası var, LoL.
Allah Allah.
Merhaba.
LOL mü?
Yarın mı?
Merhaba. Yarın mı?
Aa gelin gelin gelin. Kalkan.
Herkes gelsek kalkan.
Nasıl ya?
Ben de tüp, ben de tüp bu arada.
Bende de var. Bende de bize de var.
Nasıl yarın ya? LoL turnuvası var yavrum. Teko. Nasıl gidiyor lan?
Lan bir farenin sahibi olma zamanı gelmiş ya.
Abi turnuva mı var?
Evet, LoL turnuvası.
Yarın mı?
Takımlı mı abi?
1v1.
Ha 1v1. Hüseyin abi.
1v1 aram.
Ben Hüseyin abi eleyim o zaman ya. Doğru muyum Hüseyin abi?
Haklısın.
Hüseyin ne diyor lan Hüseyin?
Haklıdır abi.
Kim buraya oturunca ne oluyor baba? Buradaki bütün şeyi biz mi yönetiyoruz?
Vallahi böyle her bulduğun şeye oturma.
Yok lan oturmayayım İbne.
<laughs>
Vallahi adın çıkıverir abi. Anlayamazsın.
İyi de kardeş buradan nereye gidiyoruz? Rastgele sıkıyorum, belki bir tane adama çarpar mermi.
Ha, ben de kim sıkıyordu?
Abi tank gidiyor, tank gidiyor, tank gidiyor, tank gidiyor.
Ben o tankı indiririm.
Ben sıkmam abi o tanka.
Bu geminin planının arka göt tarafı var ya,
Sıkayım mı lan?
Lan.
göt tarafının arkasında kule var. Kulenin üstünde, kulenin arkasında.
Aa, inat yapmaya çalıştım.
Neresindeymiş lan?
Bu tank 10 saattir nerede? Biri uçuyor da. Oha. Jetpack var.
Nerede lan?
Atsana Efe. Şey Ezel abi. Jetpack.
Neredesiniz oğlum siz? Ben görmüyorum ki.
Bak gel abi.
Fortnite şu anda.
Atsana Hüseyin abi. Ezel abi. Bak Ezel abi. Şeye Efe'ye. Bak.
Yok artık ya. Bayağı iyiymiş.
Versene Efe.
Yok yok yok. Devam etsin, devam etsin, devam etsin.
Ezel abi.
O ne, ben de bakacağım, ben de bakacağım. O ne?
Bayağı jetpack abi.
Bir dakika. Efe bir salsana bir. Neredesin Efe? Efe bir salsana, bir şey deneyeceğim.
Ne bileyim.
Kanka biz gidelim.
Bir sal. Tamam.
Adam bulalım ya biraz.
Şunu bir tut tamam mı 5 dakika? Şunu tut, onu alacağım ben onu. Nasıl şey yapıyorum?
Switch'te basılı tut.
Neresine?
Tam ortasına abi. Bu bitiyor mu bari? Armor bir şey var mı?
Bitiyor.
Yayınlar Seko bir gün var bir gün yoktu.
Ama geri dönüyor.
Sonra değiştirdim.
Aha adam.
Haftada 2 gün yaptım. Neden? Çünkü okulu var milletin.
Ha? Tamam.
Gel gel burada adam ya.
Şey geliyor, otobüs geliyor.
Ha, millet genel izleyicimiz hep öğrenci olduğu için okul var, şey var. Bir tane avladım.
Abi otobüs geliyor yanımızdan.
Bir dingil de karşıdan geliyor, onu da vuracağım.
Beyler. Batu.
Ha, kim bana atıyor?
Oğlum otobüs geliyor yanına.
Otobüs mü?
Adam. Evet.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Sudan geliyor bir tane.
Birazcık meşgul durumdayım.
Aşağıda tank gidiyor burada.
Abi şu ağacın arkasında var bak bir tane.
Altın renkli taarruz tüfeği buldum.
Allah. Beyler bayanlar yardım lazım.
Neredesin?
Tank bana kafa attı.
Adam nerede lan? Daha şimdi burada adam vardı.
Allah. Tanktan kaçıyor.
Ya herkes yardıma çatışıyorum. Niye bana kimse yardıma gelmiyor?
Adamı ben buradayım oğlum. Ben buradayım lan, korkma.
Çok büyük güven verdin abi az önce bana var ya, anlatamam sana.
<laughs> Hüseyin burada bir tane adam vardı, ne oldu o?
Burada burada.
Abi ağacın arkasında adamlar üstüme pushlamaya başladı.
Gördüm gördüm. Biri sana doğru geliyor. Düştü bir.
Kalkan olmaya gelsin. Oha ben valla.
Yukarıdan
Allah.
Arkamda adamlar.
cephane yetersiz diyor. Ne diyorsun? Hüseyin bana mermi lazım.
Herkese bir şeyler lazım abi şu an.
Oğlum bana sıkıyorlar lan.
Az önce bana da sıkıyorlardı abi. Ben kaçtım o yüzden.
Mermi mermi. Sıktı mı? Okulda mı sıktı? Ulan okul zaten sıkıyor amına koyayım millet. Fırtınadan kaç diyor.
Bu kim lan?
Batu merhaba.
Gel gel Hüseyin abi.
Kanka adam arkamdan geliyor, arkamdan.
Geliyorum geliyorum. Şuradaki armor almam lazım ama.
Al abi çünkü şey alan geliyor. Abi tankı da.
Sen yürü istersen.
Abi tankı da ağzına sıçtılar.
Koşamayırım, koşamayırım.
Koşuyor muyuz?
Koş abi koş. Bak sola doğru git. Orada kill var.
Bunu basmam lazım. Canı basmam lazım.
Sen şakasın ya.
131 vurdum abi.
Tamam düştü. Bir tane daha
Nice.
Şaka yapıyorsun.
aşağıda var. Bir tane daha aşağıda var.
Şaka yapıyorsun.
Ben aşağıda.
Bir tane dere tarafında var.
Babacıyla şey ikiz bokus.
Arabaya bindi.
Neyse şu an hiç o umurumda değil biliyor musun? Şu an kendi armorumu kurtarmaya çalışıyorum.
Araba yok mu araba?
Yok abi bura.
Olsa abi canımız feda.
Hüseyin abi gel sollara doğru gidelim.
Hah çıktım.
Geliyor.
Hele şükür. Batu bu morlar ne veriyordu?
Oğlum burada araba var ya.
Kalkan abi. Ye bunları. 5 kalkan veriyor.
Bu araba bizden mi?
Hayır.
Ana, lan bassana lan. Allah kahretsin seni ya. Aynen aynen, no build.
Ezel abi sen başkasının arabasına bindin galiba.
Yo, arabaya binmedim. Beni alın, beni alın.
Ha.
Beni alın, beni alın. Şeyde düştüm. Yakında düştüm.
Ezel abi alabilir misin Hüseyin abi?
Gidiyorum gidiyorum.
Ölüyorum.
Ben yine rush'tayım. Allah.
Ölüyorum baby'si.
Benim şu zıpkını da versenize be. Ben onu
Bekle.
Bana bir kaldırır mısınız arkadaşlar?
abi sana
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl Mimar Sinan Kaya? Yapamayız biz. Ben yapamam. Bilerek bunu bak, ben Fortnite'ı o şeyden dolayı oynamıyordum zaten. Build'den dolayı oynamıyordum.
ha, zıpkınımı kim çaldıysa alabilir miyim geri? Teşekkürler.
Şimdi build'i kaldırdılar.
Bir şu spreyden de sıksana. Spreyden sıksana bana.
Yani build'siz moduna girebiliyoruz şimdi. O yüzden giriyorum.
Sağ tıka bas. Sağ tıka basın. Sağ tıka bas. Ha.
Yok ya, ölmeyiz ya.
Bir arada Ezel abiyle parmaklasan. Yok o Batu'ymuş.
Ağzımıza, yüzümüze, her yerimize değdirdi lan bunu.
Bir de genç adam biliyor musun abi? Çok korkut.
Ben ondan korkuyorum amına. Şu mor mantarları yediğinde canın mı doluyor lan?
Mavi abi onlara mı?
Mor amına koyayım. Batu'ya sıkıyorlar galiba. Zannımca.
Allah sıksınlar abi. Yakınlarında ben varım. Onu ben alabilir miyim? Teşekkürler.
Neyi?
Batu var ya bana başka bir şey SSS'nin bu kadar sevinmezdim.
Oğlum bu adamlar burada
Vallahi bak.
Vallahi bak.
neler bulmuşlar ya. Yeşil MK47 var. Yeşil yağ olmayana.
Abi biz maviyle Legendary'liz şu an.
Nasıl ya?
Bak karga var.
Alın bunu. Karga nerede?
Kargayı vurunca ne oluyor?
Aha araba.
Lan vurdum vallahi kargaya.
Bulut düşüyor abi. Kargaymış bu ya.
Karga normal karga. Ha, şeyde. Ağaç arkası giden bende. Bir tane araba. Lan pompalıya geçemedim. Tamam biri düştü.
Biri daha düşecek.
Bana ne oldu? Bana ne oldu? Ben bir yalan oldum.
Abi araba çarptı da bir dakika oyun gitti benim. Alo.
Evet.
Oyun gitti benim hala gelmedi. Aa yeni geldi daha. Efe bak sana sıkıyorlar soldan dikkat.
Arkamda.
Ezel abiyle ikinizsiniz Hüseyin abi.
Oy.
Adamsın sen Efe. Oo bu çok.
Bu ne oğlum?
Bassana Efe.
Bitti bitti.
Hayır doç.
Hohoy.
Bana armor lazım çok acil.
Abi gel gel gel. Gel gel gel. 3 tane var.
Oğlum niye otomatik silahım yok benim ya?
Abi
Armor olan var mı armoru?
var.
Geliyorum geliyorum bak. Bu arada arkamızda vardı en son.
Hüseyin
O
Beyaz yiyor
abi.
yalan.
beyaz. Beyaz yedi beyaz.
Hüseyin abi 2 tane var ondan. Butik istiyorsan gel armor iç.
Geliyorum bir saniye.
Güzel olur.
Bak en son arkamıza geliyordu.
Gelsin baba. Oto ne var lan? Oto ne silah var? Oto ne silah var?
Şu an MK7 var abi.
AUG var abi, şu var, şöyle.
Üçlü üçlü değil ya.
AUG
MK47 var mı MK47?
var, yok abi de bir dakika fight var yine, ben oraya koş.
Batu birazcık beklesene lottayım. Çekemem bak çok uzağımdasın.
Yok ya, Valo oynamıyorum artık yavrum. Valo bokunu çıkardı artık. Adam koşarak vuruyor, bilmem ne yapıyor.
Allah ananı.
Ya Valo'da
Nerede adam?
Abi.
Otomatiği şimdi gördüm lan.
90 99 düştü.
100.
Batu solda. Alanda. Düştüm. Kaçtım geriye. <clears throat> Alanda zaten o. Yavaş yavaş yiyor.
Oyun gitti, öldüm ben galiba.
Ananı sikeyim, o neymiş ya? O neymiş?
Abini aldık.
Vuruşa bak vuruşa. <laughs>